Niloya ile Mete pazar ve market alışverişinde bayram için hazırlık yapıyorlar. Niloya yemek yapıyor. Hadi Mete, markete geç kalacağız. Daha eve gidip yemek yapmam lazım.
Tamam Niloya. Hadi Tospik sende mi?
Evet, tospiğimi de getireceğim.
Ee, bir şey söyleyeceğim sana. Yalnız Tospik'i market almayabilirler. Birçok market ev hayvanı konusunda hassas olabilir. Tospik de bir ev hayvanı sayılır. Ya almazlarsa onu markete?
Bilmem, almazlar mı diyorsun?
Ben de bilmiyorum tam olarak. Neyse bakalım sorarız canım. Hadi takip et beni Niloya.
Tamam, şu sepetimi de alayım, dur dur.
Oo, bu ne kadar büyük sepet böyle. Bütün marketimi götüreceğim, bir bakayım. Vaa, Niloya da varmış üstünde. Senin özel sepetin bu galiba. Çok beğendim bu sepetini. Ama çok büyük değil mi? Baksana neredeyse benim gövdem kadar. Nasıl taşıyacağız bunu doldurduktan sonra?
Merak etme, taşırız. Bir ucundan sen, bir ucundan ben tutarız. Ayrıca bayram alışverişi bu. Tabii ki kocaman bir sepet almam lazım. Bir sürü yemek yapacağım hem.
Çok doğru söylüyorsun. Hadi şimdi izleyenleri fazla bekletmeyelim. Marketin önünde sıkmayalım. Hadi gel takip et beni, markete girelim. Oo, neler varmış burada. Oo, bak Niloyalı ürünler bile var ya, gördün mü?
Gördüm gördüm.
Şuraya bakalım. Oo, oh, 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 oh. Ben çok severim bayram alışverişini.
Ben de çok severim.
Genelde kalabalık olur ama biz erkenden geldik. İyi ettik değil mi?
Şey pardon, kasiyer Maşa. Bir şey sormak istiyorum. Sorabilirsiniz tabii ki Niloya. Ee, şey, tospiğimi yanıma alabilir miyim? Aa, bu konuda çok hassasız. Bence onu dışarı bıraksan iyi olur. Tamam tamam, o zaman dışarı bırakayım. Sonra gelirim.
Ne yaptın Niloya? Bıraktın mı Tospi'yi dışarıda?
Bıraktım bıraktım. Biraz da küçük bir sepet aldım.
<laughs> Tamam, şimdi uygun olmuş. Ne olacak canım, doldururuz götürürüz tekrar doldururuz. O kocaman sepeti nasıl taşıyacaktık ki zaten? Baksana benim kadardı neredeyse o sepet.
Doğru söylüyorsun. Şimdi manav ve pazar tarafından alışverişe başlayalım, olur mu?
Evet, ben de pazarı çok severim zaten. Mis gibi meyve ve sebze kokuları gelir insanın burnuna.
Hmm, çok güzel domatesler bir harika kokuyor.
Evet, bayramımız tam bayram olacak. Hadi bakalım yiyelim. Ama tabii ki önce alalım, parasını ödeyelim, eve götürelim. Ondan sonra yiyelim.
Domates alalım.
Bakayım kokuyor mu? Kokulu mu domates? Oo, şahane kokuyor. Zaten yaz geldi. bir liraya düşmüş domatesin kilosu. Yaşasın.
Evet evet evet, çok indirime girmiş gerçekten de. Ee, o zaman salata da yaparız. Marul alalım.
Evet, kışın çok pahalıydı değil mi Niloya? Yazın ucuzladı her şey.
Ay evet, doğru söylüyorsun. O neydi öyle? Pazara gidilmiyordu valla. Mısır alalım Mete, mısır.
Evet, mısır alalım.
Muz da alalım.
Oo, muza bayılırım ben de.
Patatese ihtiyacım var yemek yapmak için.
Sana bir şey söyleyeyim mi Niloya? Gerçekten keyifle vakit geçiriyoruz. Acayip stres atıyoruz değil mi bu pazar kısmında?
Ay ben çok severim zaten ya.
Çocuklar zaten çok sever pazara gitmeyi.
Evet doğru söylüyorsun.
Karpuz da alsana, karpuz çekti canım.
Hmm, seni gidi Mete seni. Karpuzu da gözünden kaçmadı.
Karpuzcumdur ben ya, bayılırım karpuza, hele tatlı olursa tadından yenmez.
Tamam tamam hadi abartmayalım Mete. Ekmeği görebiliyor musun?
Çok haklısın Niloya. Ayağımızı yorganımıza göre uzatmalıyız. Bütçemizi aşmamalıyız. Ekmek mi sordun? Ee, bakayım şurada var ekmek.
Hah tamam.
Tamam, her şeyi aldıysak doğru kasaya.
Bir dakika bir dakika market tarafından da ihtiyaçlarımız var. Yağımız yok mesela. Salçamız yok. Olur mu öyle?
Doğru, haklısın. Tekrar merhaba. Şunlar şöyle kasada dursa olur mu? Biz biraz daha birkaç bir şey alıp geleceğiz.
Aa, zaten kasiyerin arkasında duruyormuş ya. Şunu alalım.
Ne güzel değil mi ya? Kimse yok. İyi ki erken geldik var ya, bir iki saat sonra burada kalabalıktan geçilmez Niloya.
Hmm, şöyle bir şeyler alalım. Eh, konserve de alalım. Niloya konservesi. Bu kadar yeterli Mete.
Bence de. Bir şey söyleyeyim ya. Son olarak bir şey daha eklemek istiyorum Niloya. Ben balığı çok seviyorum. Hem zaten çok sağlıklı bir şey gelişimimiz için. Ben bir de balık kapıp geleyim, olur mu şuradan?
Tamam tamam hadi bakalım.
Oh, mis gibi taze taze getir. Gel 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 balık. Hmm. Bunu artık evde kesip ayıklayıp temizleyeceğiz. Burada temizletmeyelim, olur mu?
Tamam olur evde temizleyelim ama ben temizlemem haberin olsun.
Neden temizlemiyormuşsun Niloya?
Ay ben korkarım yapamam ki.
Canlı değil ki o canım.
Ay olsun işte hiç yapmadım daha önce. Sen becerirsin öyle işleri.
Ya ben balığın her şeyini severim. Kokusunu da severim, kılçığını da severim, gözünü de severim. Kafasını bile yerim, biliyor musun? Yanak kısmında çok lezzetli et var onun.
Abarttın iyice Mete. Aa.
Yok canım, abartacak bir şey yok. Bayram hem. Bayram, bayram.
Aa, bayram şekeri de alalım mı?
Tabii alalım alalım.
Tamam.
Hem mahalledeki çocuklara da dağıtırız. Neredeymiş ki bayram şekeri?
Gidip arayalım marketin içinde o zaman.
Dur, boşuna aramayalım. Çok zaman kaybediyoruz. Şurada Maşa'ya soralım. Maşa, nerede bayram şekeri?
Ee, şu ileride hemen içeceklerin olduğu taraftan sola dönüyorsunuz. Hemen orada tamam mı?
Şu üçüncü reyonun orada mı?
Evet evet tatlı bölümünde.
Tamam hadi ben gidip getiririm üçüncü reyondan. Sen burada bekle, tamam mı Niloya?
Tamam Mete.
Oo, bayram şekerleri de buradaymış. Kolonya da varmış. Hem şeker hem kolonya alalım bayramda, ikisi de ikram edilir ne de olsa.
Niloya bak, hem kolonya hem de bayram şekerlerini aldım. Sevindin mi?
Ay çok sevindim. Çocuklara dağıtırız ya.
Tabii tabii, biz de yeriz. Biz de çocuğuz sonuçta.
Tabii canım. Artık ödemeye geçebilir miyiz Mete? Hadi.
Tamam, kim ödeyecekti?
Ben ödeyeceğim tabii.
Tamam. Şimdi bunların hepsini tek tek kasaya dizmemiz lazım. Sen de bana bir çift el uzat. Birlikte daha hızlı yaparız Niloya.
Tamam Mete. Mete, şimdi ben bunları kasadan geçireyim. Sen de sepetimize doldur olur mu? Böylece kolaylıkla işimiz biter.
Bana çok iyi bir fikir gibi geldi. Hadi bakalım.
Tamam, başlıyoruz. Öncelikle şu şeker sepetini okutalım.
Hı, güzelce sığdı içine.
Karpuz, balık, patates, muz, mısır, domates, marul, konserve, yağ ve kolonya.
Niloya bir şey sorabilir miyim sana?
Tabii Mete sorabilirsin.
İznin olursa bunların yarısının parasını ben vermek istiyorum. Ne dersin?
Olabilir aslında madem istiyorsun.
Evet, nakit olarak vereceğim ama uyar mı sana?
Tamam olur.
Al bakalım.
Ben yarısını kartla ödemek istiyorum. Ne kadar tutmuştu? altmış lira tuttu.
Al şöyle yarısını da ben nakit olarak sana takdim edeyim.
Tamam, kasamıza yerleştirelim. Buyurun Mete. Bu da paranızın üstü yetmiş lira.
Teşekkür ederim. Sağ ol izin verdiğin için Niloya.
Rica ederim. Şimdi ben kalan otuz lirayı ödeyeyim. Buyurun. Şuradan çekelim hemen. Evet. Şifrenizi girin.
Kartın da çok güzelmiş Niloya. Ha, Shopkins V I P bakabilir miyim be?
Evet, öyledir benim kartım.
Oo, gerçekten şahane. Güle güle kullan. Keşke benim de böyle kredi kartlarım olsa.
Sağ ol. İşte faturanız Niloya. Teşekkür ederim kasiyer Maşa. Görüşürüz. İyi bayramlar şimdiden.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Görüşürüz. Size de iyi bayramlar. Evet Mete, şimdi aldığımız sebze ve meyvelerimizi dolaba yerleştirip yemek yapma zamanı.
Hmm, tabii ben de sana yardımcı olabilir miyim?
Evet, sen balığı yapabilirsin mesela.
Oo, balık benim işim.
Tamam, önce sen balığı fırına at istersen. Sonra gerisini ben hallederim.
Tamam, şöyle bir kenarda ayıklayayım, temizleyeyim, fırına sürerim.
Tamam.
Ben hazırladım balığı. Şimdi fırına sürelim.
Aa, ne kadar hızlısın Mete. Aferin sana.
Hızlıyımdır. Ocağımızı da yakalım.
Dolaba yerleştirelim bir kısmını. Evet. Karpuzumuzu da koyalım ki soğusun. Hmm, süper oldu. Kapatalım. Tenceremize biraz yağ gezdirelim. Biraz havuç keselim. Ve tenceremize yerleştirelim. Patates. Fırından mis gibi balık kokusu geliyor. Ocağımızı yakalım. Çok da güzel sebze yemeği yaptım. Her şey harika. Bayram günü. Ne güzel bir bayram sabahı değil mi Mete?
Ben de çok severim bayram sabahlarını.
Acaba kimler gelecek?
Heyecanla bekliyorum.
Ah, kapı çaldı. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk Nilay abla.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar Nilay abla. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Oo, aman efendim, aman efendim, kimleri görüyoruz? Şila, nerelerdeydin sen? Uzun süredir görünmüyordun ortalıkta.
Uzaktaydım Meteciğim.
Ne kadar uzaktaydın Şila?
Yurt dışındaydım Mete.
Hoş geldin tekrar. Büyük memnuniyet duydum sizi aramızda görmekten.
Hadi arkadaşlar toplanın da size şeker dağıtayım. Bayram şekeri dağıtıyorum.
Aa, bayram şekeri yok mu? Ben bayramı çok severim. Bayram şekerleri bekliyordum bayramda. Nilay abla bayram şekerleri versene bize. Çok sevinçliyim.
Merak etme bebeciğim, tabii ki bayram şekerlerim var. Önce size geleneklerimizin, göreneklerimizin bir adeti olan kolonya vermek istiyorum. Uzatın bakalım ellerinizi.
Evet, çok güzel koktu değil mi?
Ben ne olacağım?
Al bebeciğim, gel bebeciğim. Uzat ellerini.
<laughs>
Harika oldu. Buyurun, herkes şeker alsın. Al bebeciğim, senden başlayayım ben.
Adım. Aa.
Süpersin. Demek lollipop seçtin. Pepe.
Pepeli şilalı bebeli.
Aldım işte. Buyurun arkadaşlar.
Tabii ki çok severim bu Cosby'yi. Şeker miydi bu, sakız mıydı ya? Sakızdı galiba. Şeker de ver bana Niloya.
Al bakalım.
Oo, bayılırım Tofix yumuşak şekere. Hem de stick şeklinde. Portakallı. Tam ağzıma göre.
Arkadaşlar o zaman size de iyi bayramlar. <laughs>
Tatlı bayramlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.
Çocuk kalın, mutlu kalın, sevgili kalın.